Şubat 1848. Avrupa açlık, sefalet ve krizlerle boğuşurken Fransa'da da durum farklı değildi. İşsizlik büyüyor, ekmek fiyatları artıyordu. Kral Louis Philippe'in baskıcı yönetimi sadece zenginlere oy hakkı tanıyor, yokluk içindeki halka çözüm bulamıyordu. Halk öfkeli. Reform isteyenler toplantılar düzenliyor, gazeteler yayınlıyor fakat hükümet bunları da yasaklıyordu. 22 Şubat'ta halk ayaklandı ve Paris sokaklarında barikatlar kuruldu. İşçiler, öğrenciler, aydınlar hep birlikte özgürlük ve ekmek diye haykırıyorlardı. 23 Şubat'ta askerin verdiği kanlı karşılık onlarca kişinin ölümüne neden olurken beklenenin aksine bu kanlı olay devrimi hızlandırdı. 24 Şubat'ta halk saraya yürürken Kral Louis Philippe İngiltere'ye kaçıyordu. Böylelikle Fransa'da ikinci Cumhuriyet ilan edildi. Bu devrim sadece Fransa'yı değil tüm Avrupa'yı sarsıyordu. Halkların baharının başlangıcı Fransa'da fitil bulup Avrupa'ya uzanacaktı.